Makaralar ve palangalar kısmındayız. Makara tanımı nedir ona bakalım. İpin geçebilmesi için çevresinde oluğu olan ve kendi ekseni etrafında serbestçe dönebilen basit makinelere makara ismini vereceğiz. Makaralar sabit makara ve hareketli makaralar olarak iki kısımda incelenecek. Sabit makaraya bakacak olursak sabit bir noktaya bağlanan, çevresindeki ip çekildiğinde dönme hareketi yaparak yükün daha kolay hareket etmesini sağlayan basit makinelere sabit makara adı veriliyor. Sabit makaraların etrafına geçirilen ipin bir ucunda yük bulunurken diğer ucuna kuvvet uygulanacak. Burada görüldüğü üzere bir sabit makara dönebiliyor. Bir ucunda kuvvet, bir ucunda yük var. Yandaki şekilde denge halinde sabit makara sisteminde sürtünme kuvveti ihmal edildiğinde yükün ağırlığı kuvvetin büyüklüğüne eşit olacak diyeceğiz. Bu düzenekte yükü 2 metre yukarı çekmek için yükün bağlı olduğu ipi 2 metre aşağıya çekmemiz gerekecek. Çünkü sabit makaralarda sürtünmeler ihmal edildiğinde kuvvetten veya yoldan kazanç ya da kayıp olmayacak. Sabit makaralar kuvvetin yönünü değiştirerek iş yapma kolaylığı sağlayacak. Sabit makaralar işten ve enerjiden kazanç sağlamayacak diyelim. Su kuyusunda bir sabit makarayı görebiliyoruz şurada. Bir de teknelerde de yaygın kullanılan sabit makara örnekleri şurada görülebiliyor. Sabit makaralarda şunları yine tekrarlayalım. Kuvvetten kazanç ya da kayıp yok. Kuvvetin yönü değiştiriliyor. Yoldan kazanç ya da kayıp yok. İşten kazanç yok. Enerjiden kazanç yok diyoruz. Şimdi hareketli makaralara bakalım. Çevresine dolanan ip çekildiğinde dönerek alçalma veya yükselme hareketi yapan makaralara hareketli makaralar ismini vereceğiz. Hareketli makaralarda ipin bir ucu sabit bir yere asılır. Diğer ucu ise kuvvetin uygulandığı uç olup yük makaraya bağlıdır. Bu yüzden makara yük ile birlikte aşağıya veya yukarıya hareket edebilecek. Burada görüldüğü üzere kuvvetin yukarı çekilmesiyle beraber makaranın da yukarıya yükle beraber hareket ettiğini göreceğiz. Yandaki şekilde makara düzeneğinde makaranın ağırlığı ve sürtünmeler ihmal edilmiş. Bu düzenekte yük kendi ağırlığından daha küçük bir kuvvetle dengede tutuluyor. Çünkü hareketli makaralarda yükün ağırlığı yükü kaldıran ipler tarafından paylaşılıyor. Bundan dolayı hareketli makaralarda kuvvetten kazanç olacak. Şimdi şöyle gösterecek olursak şurada bir F kuvveti var. Aynı şekilde şu ipte de bir F kuvveti var. Yani 2F kuvveti ile ne yapılmış oluyor? Yük yukarıya doğru çekilmiş oluyor. Ama uygulanan F kuvveti bizim uyguladığımız kuvvet sadece F kuvveti. Ama toplamda 2F de yukarıya çektiğimizden dolayı bir kuvvet kazancı söz konusu olacak. Yani 2F kuvveti G'ye, yüke eşit oluyor. Sabit makaralarda F kuvveti yüke eşit oluyor.
Hareketli makara sayısı arttıkça kuvvetten kazanç oranı ve yoldan kayıp oranı da artacak. Makara sayısı arttıkça kuvvetten kazanç ve yoldan kayıp artıyor diyeceğiz. Vinçlerle ağır yükler kaldırılabiliyor. Hareketli makaraya örnek. Vinçlerdeki hareketli makarayı da şu şekilde görebiliriz. Hareketli makaralarda kuvvetten kazanç var. Kuvvetin yönü değiştirilmez. Yoldan kayıp var. İşten kazanç sağlanmaz ve enerjiden kazanç sağlanmaz diyeceğiz. Örneklerimize bakalım. Aşağıda verilen makara sistemlerinde 40 Newton ağırlığında özdeş cisimler F1, F2, F3, F4 kuvvetleriyle dengededir. Makara ağırlıkları ve sürtünmeler ihmal edildiğine göre bu yükleri dengede tutan kuvvetlerin hangisi en küçüktür demiş. Burada F1 kuvvetinin 40 Newton'a eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle yazacak olursak F1 40 Newton. Burada bakacak olursak şurada da bir F2 kuvveti var. F2, F2 şurada 2 F2 kuvveti oluyor. Bu iptedeki gerilme F2 kuvveti olacak. Toplamı 4 F2 eşittir 40 Newton oluyor. F2'yi de buradan 10 Newton olarak bulabiliriz. Burada bir F3 var. F3'lerin toplamı 40 Newton'a eşit olacak. 2 F3 eşittir 40 diyoruz. F3'ü de buradan 20 olarak bulacağız. Burada direkt F4'ün 40 Newton'a eşit olduğunu söyleyebiliriz. Hangisi dengede tutan kuvvetlerin hangisi en küçüktür diye sormuştu bize. Cevabımız Bursa olur. Sürtünmelerin ve makara ağırlıklarının önemsenmediği yandaki sabit makaranın üzerinin kefesine önce 10 Newton'luk bir yük konulmuş ve sistem F1 kuvvetiyle dengelenmiştir. Kefeye daha sonra 5 Newton'luk bir yük daha eklenince sistem F2 kuvveti ile dengelenmiştir. Bakın 10 Newton var. Daha sonra 5 Newton'luk bir yük daha ekleniyor. Kefenin ağırlığı bilinmediğine göre F1 ve F2 kuvvetlerinin büyüklükleri ne olabilir? Dikkat edin, kefenin ağırlığı da var ve bilmiyoruz biz. O zaman dikkat edin. İlk başta 10 Newton vardı. F1 10 Newton'a eşit olmayacak diyoruz. Neden 10 Newton'a eşit olmayacak? Çünkü kefenin de ağırlığı olduğundan dolayı buradaki F1 kuvveti 10 Newton'dan büyük olması lazım. İkinci durumda da F2 kuvveti 5 Newton eklendiğinden dolayı 15 Newton'dan büyük olması lazım. Kefenin ağırlığını da hesaba katarak F1'in 10 Newton'dan F2'nin de 15 Newton'dan büyük olması gerektiğini söylüyoruz. Kaç Newton olabilir diyor. O zaman şöyle 10'a 15 olmayacağına göre 15'e 20 diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan olacak.
Üçüncü örneğimize bakalım. Sürtünmelerin önemsiz olduğu yukarıdaki makara ile ilgili sabit bir makara var gördüğünüz üzere. İfadelerden hangileri doğrudur demiş. İş yapma kolaylığı sağlıyor mu? Evet, bir basit makine bu. Kuvvetin yönünü değiştiriyor mu? Evet, sabit makaralar kuvvetin yönünü değiştiriyordu. Yoldan kazanç sağlıyor muydu? Hayır. Yoldan kazanç sağlamadığını söylemiştik. Cevabımız Bursa olacak. Palangalar hareketli ve sabit makaraların bir arada kullanılmasıyla oluşan sistemlere palanga adını veriyoruz. Palangalarda hareketli makaralarla kuvvetten kazanç sağlanırken sabit makaralarla uygulanan kuvvetin yönünü değiştirebilmektedir. İki özelliği de beraber taşıdığından dolayı hem hareketli makara hem de sabit makaranın etkilerini göreceğiz burada. Görmüş olduğunuz üzere palangalarda kuvvet yönü değiştirilebiliyor, değiştirilemeyebiliyor. Biz palanganın düzeneğine bağlı olarak değişecek. Palangalar çok ağır yüklerin daha az kuvvet ile hareket ettirilmesi sağlamak amacı ile tasarlanan sistemler. Bu yüzden palangalar çok büyük kuvvet kazancı sağlayabilmekte. Buna karşın yoldan kayba neden olurlar. Palanga sistemlerinde kuvvet kazancını kullanılan hareketli makara sayısı etkilediği gibi kuvvetin uyguladığı ipin çekilme yönü de kuvvet kazancını etkileyebilmekte diyeceğiz. O zaman palangalarda kuvvetten kazanç var, kuvvetin yönü değiştirilir, yoldan kayıp var, işten kazanç ve enerjiden kazanç sağlanmıyor diyoruz basit makinelerin genel özelliği. Burada 1, 2 ve 3 nolu palangalar var. Şöyle gösterecek olursak şurada bir sabit makara var. Şurada bir hareketli makara var. Şurada dikkat edin, iki tane şurası sabit makara düzeni olacak. Şurası hareketli makara oluyor. Şu sabit makara oluyor. Şu ikisi ise hareketli makara düzeneği oluyor. Üçüncü palangada 2 adet hareketli makara varken 1 ve 2. Palangalardaki hareketli makara sayısı 1'dir. Bundan dolayı üçüncü palanganın sağladığı kuvvet kazancı diğerlerinden fazladır. Çünkü hareketli makaranın bildiğiniz üzere kuvvet kazancı daha fazlaydı diyoruz. Dördüncü örneğimize bakalım. Sürtünmelerin ve makara ağırlıklarının ihmal edildiği 1, 2, 3, 4. düzeneklerde özdeş P yükleriyle dengededir. Bu düzeneklerde kullanılan F1, F2, F3, F4 kuvvetlerini büyüklüklerini sıralayalım demiş. Hemen şöyle bakalım. Şurası F1 olacak. Şurası da F1 olacak. O zaman F1 eşittir P diyoruz.
Şöyle gösterecek olursak F1 eşittir P diyoruz. Şuna bakalım. F2 diyorum. Şuraya da F2 diyorum. O zaman burada da 2F2 eşittir P olacak. F2 eşittir P oluyor. Şurada bir F3 var. Şurada bir F3 var. Dikkat ederseniz. O zaman 2F3 eşittir P olacak. Şurası F4, şurası da F4, şurası da F4 oldu. 2F4 eşittir P oldu. Şimdi P'leri P tarafında sayıları birleştirecek olursak, şöyle düzenleyecek olursak F2 P bölü 2 oluyor. F3 eşittir P bölü 2 oluyor. F4 de yine P bölü 2 oluyor diyelim. Pardon, şurayı yanlış yaptım. Şurayı düzeltiyorum. F4, şurası özür dilerim. Şurası 2F4 olacak. Toplayacağız. Hareketli makara var şurada. Şurası da 2F4 olacak. Şöyle düzelttim. 4F4P ise F4 de P bölü 4 oldu. F4P bölü 4 oldu. Şöyle gösterelim hatta. F1P, F2P bölü 2. Burada F3'ü P bölü 2, F4'ü de P bölü 4 olarak bulduk. Karşılaştıracak olursak herhalde en büyük F1 oluyor. Sonra F2 ve F3 birbirine eşit olacak. F2 eşittir F3 diyoruz ve onlar da F4'ten büyük olacak. Beşinci örneğimize bakalım. Sürtünmelerin ve makara ağırlıklarının önemsenmediği aşağıdaki düzeneklerde özdeş KL yayları F kuvvetleriyle dengededir demiş burada. Şöyle bakacak olursak burada gördüğünüz üzere iki tane hareketli makara düzeneği var. Bir tane de sabit makara düzeneği var. Burada ise bir tane sabit bir makara var gördüğünüz üzere. Şöyle gösterelim. Bir tane sabit makara var. Bir tane de hareketli makaranın olduğunu görüyoruz. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Birinci düzeneğin sağladığı enerji kazancı ikinci düzeneğinkinden fazladır demiş. Yanlış olacak. Enerji kazancı sabit makinelerde görülmüyordu bildiğiniz üzere. İkinci düzeneğin yoldan kazanç oranı birinci düzeneğinkinden fazladır diyor. Bu da yanlış olacak. Birinci düzenekli hareketli makara sayısı sabit makara sayısından azdır demiş. Bu da yanlış oldu, göstermiştik. L yayına etki eden kuvvet K yayına etki eden kuvvetten daha küçüktür diye bize söylemiş. Şimdi şunu bir hesaplayalım. Bunu bilmiyoruz. Şöyle F dedim şuraya. Şuraya da F dedim. Şuraya 2F diyorum. Şuraya 2F diyorum ve şuradaki yayda 4F'lik bir kuvvetin olduğunu söyleyeceğiz.
Burada bir 4 F'lik kuvvet söz konusu. Şuna bakacak olursak F, F, F 3 tane bir F kuvveti var yukarıya doğru. O zaman burada da 3 F'lik bir kuvvet uygulanacak. O zaman L yayına etki eden kuvvet K yayına etki eden kuvvetten daha küçüktür. Doğru olacak. Cevabımız Denizli oluyor.